Dial M for Movie'den herkese merhaba. Umarım keyifli bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere geçen hafta David Lynch videomuzun birinci kısmını yayınladık. Bu haftaki video konumuz daha önce kanalımızda olan videolardan birine benziyor. Bir paket açılışı yapacağız. Ancak bu paket açılışı tam olarak geçen videodaki gibi an be an değil, daha çok benim önceden açtığım, giderek bizzat aldığım etkinlikler dolayısıyla edindiğim birkaç parçayla alakalı. Dolayısıyla David Lynch videomuzun ikinci kısmı bundan sonraki haftada sizinle beraber olacak. Bu hafta ise sizinle beraber aldıklarımı şöyle bir gözden geçireceğiz. Değişik, birbirinden farklı objeler var. Geçen sefer sadece DVD Blu-ray setleriyle ilgili bir açılış olmuştu. Bu sefer dergimiz var, imzalanmış bazı setlerimiz var, vinyl var, değişik objeler ve parçalar sizinle beraber olacak. O zaman hep beraber gelin bir göz atalım hemen. Acaba nelerden başlasak? İlk olarak belki küçük bir şeylerden başlayabiliriz. Bilmiyorum. Büyük şeyleri sonra bırakayım. Şimdi bu hafta gelen paketin arasında bu dizimiz vardı. Bu dizimiz Penguen dizisi. İzlemişsinizdir belki eğer parlıyor galiba, parlıyorsa. Şöyle içinde küçük arka kapak kağıdı var. Onun dışında böyle 3 tane diskten oluşuyor. Böyle bu steelbook, yani karton değil. Dolayısıyla 3 tane diskten oluşuyor. Bunlar Blu-ray. Aynı zamanda içinde özel konuşmalar, özel röportajlar ve ekler de bulunuyor. Dolayısıyla bizim televizyonda izlediğimizden biraz daha farklı seçenekler var. Ben o yüzden koleksiyon yapmayı çok seviyorum açıkçası. Çünkü bazen geriye dönüp bakmak istediğim şeyler oluyor ve bu tip referans verebilecek setler çok faydalı oluyor. Şöyle bu şekilde. Evet. Penguen setimiz bu şekilde. Dediğim gibi kapağı biraz karanlık. Ben çok sevdim açıkçası. Çünkü beğendiğim bir diziydi bu sene izlediklerim arasında HBO'nun dizilerinden. Çok beğendiğim bir diziydi. Normal kapağını da kenara koyarım. Oradan da fark edersiniz hangi seri hakkında olduğunu. Bunu göstermiş bulundum. Şimdi bunu böyle koyalım kenara. Diğerlerine devam. Küçük şeylerden biraz devam edelim. Büyükleri sonra bırakayım.
Biliyorsunuz ki videolarımızdan birinde Del Toro etkinliğine gitmiştik. Del Toro etkinliğinde o bana Crimson Peak setindeki kitapçığı imzalamıştı. Bu bir setin içindeki kitapçık. Size onu yakından gösteremedim ne çizdiğini. Crimson Peak'i çok sevdiğini söyledi. Ve gerçekten o imzanda sıradan herhangi bir imza atmak yerine böyle bir imza attı.
Bunu videoda
Paylaştığımı hatırlamıyorum. O yüzden size bu seferki videomuza göstermek istedim. Uzun zamandır köşede bekliyordu size göstermek için. Açıkçası çok beğendim. Ve birçok kişiye de bu tarz bir imza atmadığını fark ettim. Hemen yanında duran birine çok daha normal düz bir imza attı. Bunda çizim yapması beni çok sevindirdi. Filmi çok beğendiği için ve sevdiği için kendi filmografisinde önemli bir yere sahip tahmin ettiğim kadarıyla. Şimdi buna benzer yine biliyorsunuz ki Aronofsky etkinliğine gitmiştik. Orada yine bu bizim kanalımızda videoları bulabilirsiniz. Orada da imzalattırma yapmıştım. Aslında küçük göstermiştim birkaç şeyi. Bir tane de hatta hızlı bir videomuz var bununla ilgili ama çok net değil. Bir de göstermediğim arasında o yeni edisyon olan Requiem for a Dream'in böyle bir seti var. Bunu gösterdiğimi hiç hatırlamıyorum. Dolayısıyla o etkinliği eğer hatırlayacak olursanız orada satın almıştım bunu ve orada yine özel olarak böyle bir kalem verdiler. Üzerinde Requiem for a Dream yazıyor ve böyle enjeksiyon gibi bir kalem ve bence çok hoş. Dolayısıyla bunları gösterdiğimi hatırlamıyorum. O yüzden bunları da yine bu videonun içine koymak istedim. Sizinle beraber hemen bakalım buna. Bunun içinden şöyle bir kitapçık çıkıyor. Bu şöyle. İçinde iki tane diskimiz bulunuyor. Bu Director's Cut versiyonu. Bildiğiniz üzere bunun çıktığı esnada buradaki bütün sinemalarda Requiem for a Dream bayağı haftalarca gösterildi. Hatta ben de bir tanesinin gösterimine gittim. Çok güzeldi. O da yine Director's Cut'tı. Bu versiyonu direkt perde üzerinde gösterdiler. Dolayısıyla çok güzel bir deneyimdi açıkçası. Bu tarz özel edisyonlar Aronofsky ile ilgili birçok farklı mekanlardaydı. Ben gidebildiklerime gittim çoğunlukla ama gidemediklerimde de vardı. Dolayısıyla bu tarz bir şey çıktığında, bu arada burada da bir imza var ama karanlık, dolayısıyla çok net gözükmeyebilir. Şöyle bitirdik. Onun dışında o büyük setin içinde böyle kartpostallar var. O burada bir tane imzası var yönetmenin. Aronofsky'nin böyle benim adımı yazarak yaptığı. Onun dışında filmden karelerin olduğu Böyle bir kartpostal seti. Kartpostal gibi böyle. Hoş bir set. Bu da yine burada dursun. Şimdi asıl göstermek istediğim vinyl'lar var. Vinyl koleksiyonu da yapıyorum. Onlara geçmeden önce size geçtiğimiz Nisan ayından kaçırmaktan çok korktuğum birkaç dergisini göstereceğim. Her ay takip ettiğim dergiler var. Ve bu ayda da almak istediğim fazla vardı açıkçası dergi. Ama çok fazla etkinlik olduğu için onların koşturmasına giderken kaçırdım, olacak mı olmayacak mı derken neyse ki yakalayabildim aklımda olanları. Bu arada retrospektif vardı David Lynch'in bahsettiğim gibi videoda. 12. part önümüzdeki hafta gelecek. Ama şunu da söylemek gerekir ki burada dergilerde, bütün o sinema etkinliklerinde her şey David Lynch çok güzel bir şekilde anıldı. Dolayısıyla bu Mad Movies dergimizde David Lynch özel sayısı yapıldı. Benim çok takip ettiğim ve sevdiğim bir dergi Mad Movies. Hatta bir festivalde Mad Movies'in alt jürisi olarak da yer almıştım. Çok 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 hoşuma gitti açıkçası. Bütün dergi tamamen David Lynch ve David Lynch filmleriyle alakalı. Üzerine yazılar, ayrıntılı röportajlar, konuşmalar, görseller. Yani gerçekten tam olması gerektiği gibi anıldığını düşünüyorum Fransa'da. Dergi Fransızca bu arada. Dolayısıyla bu beni çok mutlu ediyor. Bir diğer dergi ise Septième Obsession. Bunu koleksiyonu ben her zaman yapıyorum. Benim kendi arşivimde var. Yine bu ay David Lynch ayı olduğu için bir şey yaptılar. Sayı yaptılar. Ve bulabilirsem kapaklarını kenarlara eklerim. Bu sayıdan 4 farklı kapak var. Ben bunu yakalayabildim. Aslında yakalayabilseydim hepsini almak istiyordum koleksiyon için ama biraz geç kaldım ne yazık ki. O yüzden bu kapak denk geldi. Ama bu kapağı da seviyorum. Mulholland Drive'dan. Çünkü Mad Movies'teki Twin Peaks'ten dolayısıyla farklı. Şöyle hızlıca göstereyim. Dolayısıyla çok bu öbüründen biraz daha renkli içeriklere sahip tasarım açısından. Yine bu da Fransızca bir dergi. Ve çok başarılı bulduğum bir sayı açıkçası. Bunu da çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Onun dışında şans eseri denk geldiğim bir özel sayı daha var. Çok sevdiğim bir yönetmen üzerine. Alfred Hitchcock. Cahiers du Cinéma bununla ilgili bir sayı yapmış. Gerçekten harika. Kendisini çok seviyorum. Yani Film eleştirmeni olmamdaki önemli isim diyebilirim Hitchcock için. Beni çok etkilemiştir. Zaten Dial M for Movie onun bir filminden esinlenerek ismini verdi. Dial M Murder diye bir filmi var. Dolayısıyla Alfred Hitchcock bana sinema eleştirmeni açısından büyük ilham veren biri. Çok seviyorum. Filmleri harika. Şöyle onu da bir de dizisi var. O da müthiş gerçekten. Kendine has bir mizahı var orada da. Ama bütün filmlerini Hitchcock'un gerçekten çok yaratıcı, çok zekice buluyorum. O kadar o senaryonun akışı, birbiriyle bağlanmasının bir matematiksel süreçte ilerliyormuş gibi göstermesi çok güzel. Hiçbir şeyi ne çok fazla gösteriyor ne de çok az. Hepsinin belli bir dengesi var ve bunu yaparken yaratıcılığından asla ödün vermiyor. Kanalda ileriki videolarda eğer şey yaparsak, öyle bir projem var. Film analizi video içerisinde. O da çok tatlı bir arka kapak olmuş. Böyle Hitchcock arkasında da yine özel çıkacak olan bir setle alakalı reklam koymuşlar. 10 tane filmi olacakmış. Dolayısıyla çok güzel. Diyordum ki evet, ileride böyle bir film üzerine analiz videosu çekmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla Hitchcock da bunlar arasında yer alır diye planlıyorum. Keza David Lynch de öyle. Hepsini çok seviyorum. Şimdi asıl şeye geliyoruz. Size göstermek istediğim vinyl. Ben bunları aslında sizinle beraber açacaktım. İki tane vinyl'ımız var. Waxwork'tan. Bunları sizinle beraber açacaktım. Ancak sonra bir tanesinin tasarımı ve hazırlanmış olan hali çok hoşuma gitti. Dolayısıyla ben onunla beraber bir reel short hazırladığım için paketi tamamen açmış oldum. Zaten her şey de biraz öyle gelişti. Öyle yaptığım için ne yazık ki yine beraber açıyor oluyoruz. Ama tabii ana paketten çoktan çıkmış oluyor. İlkini hemen göstereyim. Kapaktan hatırlayacaksınız. The Substance filminin vinyl'ı. Şimdi normalde burası kapalıydı. Ben açtım orayı tabii. Ama hazırlanış biçimi, tasarımı harika. Şöyle içinden böyle çıkıyor.
Gerçekten sanki o filmdeki gibi bize bir paket geliyor ve biz de onu daha iyi gençleşebilmek için kullanıyoruz. <laughs> Yani o tarzda hazırlamışlar ve plağın içinden bu rakam çıkıyor. Biliyorsunuz ana karakterin kendisine gelen paketi gidip alması için kendisine verilen rakam bu. Dolayısıyla çok özenle ve düşünülerek hazırlanmış. İçinden yine böyle çıkıyor. Böyle. Ve benim en sevdiğim şeylerden biri de bunların renkleri. Waxwork her birini gerçekten farklı yapıyor. Yani aynı ürün bile olsa içinde nüanslar oluyor yaptığı plan. Şimdi ben size rengini göstereceğim. Harika bir renk. Gerçekten. Evet. Şöyle. Bu ön yüzü. Bu da diğer tarafı. Rengine ben bayıldım. Substance'ı tam temsil eden bir renk olmuş açıkçası. Aşırı aşırı beğendim. Çok sevdim. Koleksiyonuma hemen ekleyeceğim. Evet. Beetlejuice, Beetlejuice. Bu Beetlejuice'un son filminin vinyl'ı. Bunun da tasarımını çok beğendiğim için o koleksiyonuma katmak istedim. Yine ince düşünülmüş, böyle açınca iki taraflı. Diğerinden farklı olarak içinde fazla bir tane daha vinyl var. Şimdi size onları göstereceğim. İçinde her zaman böyle bir şey oluyor. İçinde hangi parçaların olduğunu, kimlerin dahil olduğunu, kimlerin hazırladığıyla alakalı ve burada da böyle güzel bir çizim var. Yine filmle alakalı. Şimdi ilk şeyimize geldik. Böyle ilk vinyl plağımızın şeklini görelim. Renkleri harika tekrardan. Eğer Waxwork'ün Instagram sayfasını takip ediyorsanız bunların nasıl yapıldığını da gösteriyor. Bu renklerin nasıl plak üzerinde yer aldığını gösteriyor. Dediğim gibi mesela bu plaktan birçok adet yapıyorlar ama her giden de farklı. Tabii ki de temel renkler böyle oluyor. Ancak mesela hani buraya böyle sıçramışsa bir başkasında başka türlü bir sıçrama oluyor vesaire. O açıdan da çok seviyorum. Bu da koleksiyonumuzda güzelce yer edecek bir set oluyor. Başka bir önceki filmlerine dair özel bir set hazırlamışlardı. O da benim koleksiyonum var. Size ileride onları da gösteririm. Bu da yine şöyle. Mesela bakın, bunda renkler dağılımı, yoğunluğu biraz daha az. Şöyle.
Çok hoşuma gitti benim açıkçası. Tasarımı da çok güzel. Şimdi David Lynch videosunun ikinci kısmı sizinle beraber olacak. Umarım ilkinden keyif almışsınızdır. Genelde etkinliklerin atmosferini size doğrudan vermeye çalışıyorum. Benim her zaman gittiğim etkinlikler oluyor bunlar. Onun dışında David Lynch videosundan sonraki haftalarda ise yetiştirebildiğim müddetçe size Cannes Film Festivali'nin içeriklerini sunuyor olacağım. Cannes Film Festivali'ne Dial M for Movie olarak 3. kez resmi olarak davetimizi aldık ve oraya gideceğiz. Size de o ortamı göstermek istiyorum açıkçası. Dolayısıyla o videolarda herhalde Haziran ayı içerisinde sizinle buluşacak olur. Şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.